Pengu Toys'un sunduğu EDA'nın İDDİASI başlıyor.
Ee, keşke pazarlık yapsaydınız. Keşke pazarlık yap.
Bana böyle bir şey denmedi. Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Birbirinden güzel oyunlar. Wow.
Wow.
Çok güzel şeyler var burada. Ediz. Ediz burada çok güzel şeyler var. Baksana. Bak bardak. Bu nedir ki?
Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne?
Ya. İki tane açabilirsiniz. Elinizde tutmayın. ikişer tane açın. Ha, açın. Diğer elinizle de açın.
Elinle siper et.
Pengu Toys'un ana sponsorluğunda Eda'nın iddiasından herkese merhabalar. Evet sevgili izleyiciler, bugün Pengu Toys'un Lefkoşa şubesinin önündeyiz ve hep birlikte şimdi mağazaya girip içerideki oyuncakları ve ürünleri inceleyeceğiz ve bugünkü iddiamızı hep birlikte bulacağız. Bakalım hangi oyuncaklarla, hangi oyunlarla iddialaşacağız bugün. Merhaba. Tamam kayıttayız değil mi? Çok güzel şeyler var burada. Ediz. Ediz burada çok güzel şeyler var. Baksana. Bak bardak. Bu nedir ki?
Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne?
Birbirinden güzel oyunlar var. Bak bu bardaklar hep benim ilgimi çekiyor Ediz. Neden dersin? Çünkü bardak oyunları oynatmayı sevdiğim için olabilir mi? Bu pratik bardaklar çok güzel bir oyun bence. Bunu oynayabiliriz, oynatabiliriz. Çünkü en hızlı olan kazanıyormuş. 5 farklı renkte 30 tane bardak var. 55 resimli görev kartını alacak. Hangi görev kartı geldiyse o şekilde bardakları dizen ilk zile basıyor. Çok güzel. Kum saati de var. Baksanıza şunların tatlılığına bak. Ediz. Baksana. Piyanolu balina. <laughs> Baksana küçücük çocukları balık tutmaya götürmeden evde balık tutturtabiliyoruz mesela. Birbirinden güzel oyunlar. Wow.
Wow.
Yeni nesil puzzle ve sınırsız hayal gücü. Hmm. Her şeyin de yeni nesli çıktı. Gerçekten puzzle'ın da yeni nesli çıktı. Bizim zamanımızda al koy hepsini. Bunlar şey gibi galiba. Lego gibi puzzle'lar. Çok güzel. Ay tabii benim favori oyunum. Jenga. Denge oyunu. Bunu mutlaka oynatalım. Sen şu tarafa da bakalım bir şeyler var orada. Güzel tatlı tatlı kalemler. Oyun hamurları.
Ve tabii gene yaratıcı, geliştirici, birbirinden güzel oyunlar var. Burada masal evin. Hmm, üç boyutlu. Önce evi oluşturuyorsun muhtemelen, sonra da evi boyuyorsun. Ne güzel, ne güzel oyunlar var. Allah'ım ilk tamir setim bakar mısın? Bakar mısın?
Birader bir bakar mısın?
Al çocukları böyle oyuncakların içine at. Yalnız EDA'NIN İDDİASI çocuk oyun şey çocuk programına döndü galiba şu an. <laughs> Evet, eee, Gizem Hanım'la beraberiz. Önden tanıştık kendisiyle. Biraz ikna etmek zor oldu aslında ama nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. <laughs> Kazanırsam daha iyi olabilirim.
Evet, kazanın biz de iyi olalım. Çünkü gerçekten bu oyunu çok sevdim.
Ya, beni nasıl ikna ettiğinizi şu an bilmiyorum ama deneyeceğim şansımı şu an. Eee, ş Evet.
Çocuklarınız için deneyeceğim. Tamam Gizem Hanım, oyunun kurallarını biliyorsunuz. Burada 50 tane kart var.
Evet.
Hepsi kapalı. 1 dakika içinde 10 tane
1 dakika mı? Çok az. 2 dakika yapalım onu.
5 dakika yapalım isterseniz.
2 dakika, 1,5 dakikada.
Şöyle, 1 dakikada 10 tane eş bulmanızı istiyorum. Yani dakika değil de eş üzerinden pazarlık yapalım isterseniz.
7 yapalım. Ya, 8'i de zor bulurum bir 7 yapalım.
7 mi 8 mi? 7 zaten rekor şu an. 7'nin üstüne çıkan yok. 7'nin üstüne çıkmak ister misiniz?
Deneyebilirim.
8 diyelim ya. Rekoru kırın.
8 değilim.
Tamam haydi Gizem Hanım 8 çift bulacak.
Tamam, tamam.
Hazır mısınız?
<laughs> Gibi.
Gelin böyle.
Tamam.
Ben böyle geçeyim ki siz daha hakim olun.
Süre başladı. Patlıcan, soğan, civciv. Hadi Gizem Hanım hadi.
Evet. 1.
Onun tekrar ters olduğunu sanmıyorum. Elde tutmak yok ama. Heh.
Tamam. Buldum ya, nerede olduğunu.
Hah.
2.
Tamam açık olsun onlar ama. Hadi hadi hadi. İki tane açabilirsiniz. İki. İncir sanki şuralarda bir yerdeydi. Ay ben de yanıltmak istiyorum. E, o, o çocukmuş. Gizem Hanım hadi.
Evet. 3.
Ya.
İki tane açabilirsiniz. Elinizde tutmayın. İkişer tane açın. Ha, açın. Diğer elinizle de açın.
Elinle siper et.
Şu tarafları açın. Ay ben dayanamıyorum burada gerçekten.
İncir var burada incir. Ah.
Iıı, rekoru kıramadım. Ben demiştim ama.
Ay 3. Kaç çift oldu orada?
3.
Da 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 da.
Bizim için zor. Muhtemelen, yani, yeni nesil çocukları yapıyordur.
Ya böyle bir süre değil aslında. Onlar süreye karşı yarışmıyorlar ama
Evet, biz niye süreye karşı yarışıyoruz o zaman?
Çünkü bu EDA'NIN İDDİASI. <laughs> Bence çok eğlenceli.
Kesinlikle öyle, evet.
Zaten her şey çocukluktan ya. Yani
Biz evde hatta eski oyuncakları biriktiririz eşimle. Böyle bir koleksiyon yaparız eski çocuk oyuncaklarını.
Hıh.
O yüzden ben de çok, eee, hani, s s sürekli keyifle oynarız yani evde de oynarız, evet.
Keyifli. Aynen öyle. Şimdi iddiayı şöyle açıyorum. Az önce uzaklaşmayın gelin şöyle yanıma. Tam bir dakika içinde ben 7 tane kartı eşleştirdim.
Hı hı.
Sizden de bir dakika içinde 10 tane kartı eşleştirmenizi istiyorum.
Tamam.
Yapar mısınız?
Tamamdır. Yapabilirim inşallah.
Eda'nın İddiası programı her zaman pazarlığa açıktır. Ben pazarlığı böyle açtım. Kabul ediyorsanız başlayalım yoksa pazarlık yapabilirim.
Okay. Kabul ediyorum, açacağım. <laughs>
Yaparsınız. Çok keyifliymiş bu arada Cansu Hanım. Hakikaten çocuklarınızla, öğrencilerinizle <laughs> oynarsınız bol bol.
Evet, bel belki alırım bu oyunu, oynarız birlikte.
Kazanırsanız belki hediye ederiz size.
Umarım.
Pengu Toys'un sponsorluğunda.
Umarım.
İnşallah. Bir dakika süremiz var. Bir dakika süre içerisinde 10 tane kartı eşleştirmesini istiyoruz Cansu Hanım'dan.
Hı hı. 10 tane.
Evet, başla. Evet, açtığınızı kapatın. Aa, buldunuz mu onu? Ha, açtığınızı kapatın.
Yok.
Onların sonra yerini siz aklınızda tutun. Bir. Hadi bakalım, hadi bakalım çocuklar için.
Çok zor gerçekten. <laughs> Kolay gibi gözüküyor ama.
Biraz, evet bak sanki evet iki. Köpecik.
Sanki burada.
Evet, üç. Sanki civcivi bir yerde gördük. O değil. Evet, dört.
Bunu da sanki gördüm ama.
Aa, güzel patatesler beş.
A, süper. Bunu bir yerde gördüm ama nerede?
Patlıcan, patlıcan arıyoruz ama onu kapatmanız lazım Cansu Hanım ki burada unutmayın patlıcan olduğunu.
A, sorry. Gerçekten zor.
Heyecanlı. Yedi. Galiba yedi çiftteyiz şu an. Wow, sekizinci çifti bulduk.
Burada bir yerdeydi.
Hadi bakalım. Hadi son iki lütfen. Süremiz nedir, ne durumda bilmiyorum ama hadi.
İşte bu aşamada bayağı Bitti. Bitti.
Oo.
7. 7 değil miydi ya? 10 muydu?
Sayalım bir daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Bir dakikada yedinin üstüne çıkan yok şu an yani. Ben de öyle. Cansu Hanım da öyle.
Hak ettim, hak ettim.
Ee, keşke pazarlık yapsaydınız. Keşke pazarlık
A!
Bana böyle bir şey denmedi. Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Pazarlık yap yapardım aslında.
yapsaydınız. Hakikaten öyle olabilirdi. Belki arkadaşınız yarışır bir şey yapalım.
<laughs>
Ee, yani neler hissettiniz oynarken?
Eee, çok eğlenceli, gayet güzel bir oyun gerçekten. Çok, yani, çocukların da zihnini çalıştırabileceği bir oyun, yani hafızasını ölçebileceği bir oyun. Gerçekten güzel.
Aynen tavsiye ediyoruz.
Evet, kesinlikle tavsiye ediyorum bu oyunu.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Eğlenceli oldu.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, Özge Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler biz de iyiyiz. Böyle bir hışımla girdiniz. Dedik ki hemen biz de sizinle <laughs> iddialaşalım.
Evet.
Miracım gelsene böyle. Nereye kaçıyorsun? Niye saklanıyorsun? Neler yapıyorsunuz kızınızla? Hediye almaya geldiniz anladığım kadarıyla.
Evet, yarın doğum günümüz var. Ee, arkadaşına hediye almaya geldi.
Hı hı. Güzel.
Öyle.
Miracım seviyor musun burayı?
Pengu Toys'a gelir misin sık sık?
Evet.
Kendine de oyunlar, hediyeler alır mısın?
Evet.
Ay ne güzel. Çok güzel. Aslında Mira bizimle oynamak istedi. Aslında daha çok ona ona uygun tabii ki yani hani yaş grubu olarak oyunlar ama biz e, burada yetişkinlerle iddialaşıyoruz.
Evet.
Mira birazcık çünkü zamana karşı yarıştırıyoruz. Tabii ki çok keyifli bir oyun. Sen bunu dilediğin gibi oynarsın arkadaşlarınla.
Ben bunu iki dakikada bitiririm.
Ha. İddialı ya. Aynen. Süpersin Miracığım. Peki annen sence bir dakikada 10 tane çift bulur mu?
Bilmem.
Bilmem.
Bulur musunuz?
Bakalım.
İddiaya açığız.
Deneyeceğim.
Şey pazarlığa açığız.
Deneyebilirim.
Rekor 7.
Tamam.
Onu kabul ediyor musunuz Özge Hanım?
E, ediyorum hadi bakalım.
Bakın ben hediye vermek istiyorum gerçek.
Deneyelim ya denemekten bir şey çıkmaz.
Onu kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor tamam. Gelin buyurun Özge Hanım sizi şöyle alalım. Miracığım gel annenin yanına destek ol. Aha ben böyle çömeldim. Her zamanki gibi. <laughs> Çok güzel.
Yavaş.
O zaman şöyle yapıyoruz. Ee, birazdan arkadaşım süreyi açacak. Baktığınız kartı en fazla iki tane açabiliyorsunuz. Sonra kapatırsınız ve açtıklarınızı zaten eğer hafızanıza kaydederseniz daha kolay bulursunuz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki mesela şimdi mesela ben bunu aynı açtım diyelim.
Tamam.
Aynı açan kişi devam ediyor mu?
Aynı açtıysan onları alıyoruz köşeye koyuyoruz işte. Yani annenin 10 tane çift bulması lazım Miracığım.
A, yani 10 tane aynı olması lazım.
Evet.
Yani bir, iki,
Yapar mı? Yapar mı?
bilmem.
Ben Mira'nın annesine destek olabilme ihtimalini şey yapıyorum. Olabilirsin annene yavaş yavaş destek tamam mı? Beraber oynayın. Hazır mısınız Özge Hanım?
Hazırım.
Tamam sakin sakin ama bak bunun altı boş şey olmasın.
Evet.
Süre başladı. Hadi başlayın. Birlikte sen de bak Miracığım birlikte. Özge Hanım biraz daha hızlı olun. Bir süremi kapatacaksınız.
Bunları geri mi kapatacağım şimdi anlamadım.
Kapatacaksınız açtığınızı. Özge sen de bak şu şey Miracığım sen de bak.
Hmm.
Buldum.
Evet süper hemen eşleştir.
Yok bulamadım.
Çabuk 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 hadi. Hadi anne kız yarışıyor. Hadi anne kız yarışıyor.
Bunlar aynı herhalde.
Süper süper bir. Özge Miracığım hadi sen de bul hemen bir şeyler. Bak burada karpuz varmış.
Aha!
Buldun mu?
Bir tane araba bulmuştum ben ya. Nereye- Evet dondurma.
Soğan var burada. Bak süt.
Dondurma. Dondurma.
Alın sütü al. Getir. Sütü de getir.
Süt.
Üç.
Şurada mıydı?
Hadi Mira hadi.
Buldum. Yok aynı değilmiş.
İncir. Tavşan.
Buldum.
Ambulans. Kedi. Dört.
Mira benden daha iyi.
Hadi.
Buyurun.
Süper devam devam. Bir. Hadi beş tane daha.
Miracığım sen o taraflara bak. Ben bu taraflara bakayım.
Kedi var burada.
Dur
Karpuz var burada.
Çekil bakayım.
Mira bak kediler burada ya.
Aa.
Mira bu ikisini aç. Mira bunları aç.
Buldum.
Süper hadi.
Ah.
Bitti mi?
Kaç tane
İki.
Buldum.
bulmuşuz?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Uf.
<laughs> Yine 8 bulduk herhalde.
Hakikaten ben şu an gerçekten müzdaribim, üzgünüm. Yani 10 rek şey 10 istiyorum. 7 rekor diyorum. Pazarlık yapın diyorum.
Yani 8'i bulduk yine rekor bizde.
Evet 8'i buldunuz ama 10'la iddialaştınız Özge Hanım.
Ah.
Bilmem
Mira.
Ah.
dilerseniz deneyelim.
Mira niye annen 8'i kabul etmedi?
Ah.
Yani 8 yapmadı.
Mira biraz heyecanlı fazla fazla.
Evet. Verelim mi ikinci şansı?
Bir şans daha verelim.
Of vereceğiz hadi.
Oh. Oh. Oh.
Kapatıyoruz. Mira.
Bizim iki tane daha bulmamız lazım ama.
Yo bunlar bitti.
Baştan.
E bunları o
Baştan.
Bak sen böyle bak, ben böyle bakayım.
zaman kenara alacağız.
Daha kolay olur.
Bunları karıştırıyorum.
Sen böyle yapıp ben böyle yaparsam birbirimize giriyoruz.
Şimdi karıştıracağız.
O zaman ben buradan sen buradan.
Tamam sen buradan bak, ben buradan bakayım.
Siz oynamayacak mısınız?
Ben de sizi yönetmeye çalışıyorum. Hakemlik yapıyorum burada ama sana yardımcı oldum yani çaktırma.
Hadi.
Ee, kaç tane buluruz diyorsunuz? Hadi iddiayı koyun ortaya.
On.
8'i bulduk, onu buluruz herhalde.
Ben yemeği bulurum.
Ne 20 sen de abartma.
Hala 10 mu? Emin misiniz?
E, bilmiyorum 8'i bulduğumuza göre daha az zorsak onu buluruz diye düşünüyorum. Daha mı alt aşağı tutayım acaba? 8 diyelim o zaman.
9 diyelim.
9 diyelim hadi tamam.
Hadi 9 diyelim ya. Tamam hadi çok şükür bir tane düşürdük.
Hadi.
Allah'ım nasıl bir iddialaşma programıdır bu ya
Başlayalım.
Büyük bulalım da.
Rabbi. Hadi 9'u bulun. Tamam.
Evet.
Hediyeyi kazanın Mira.
Hadi bulalım.
Başlayın.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Anne kız yarışıyor.
Aa bulmuştum ben. Nereye gitti o?
Hadi Mira, hadi Mira. Buradakileri unutuyorsunuz ya.
Hı.
Sanki ben de onlarla...
Aa buldum. Bulmuştum ya.
Çabuk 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 çabuk.
Mira o tarafa baksana anneciğim sen.
Bulduklarının ismini söyle. Şunlara bir bak bakayım Mira. Şunlara bir bak. Şunlara.
Buldum.
Tamam şunlara da bak. Şunlara da bak.
Elma bulmuştum ben. Nereye gitti o?
Ay.
Buldum. Yok.
Çabuk çabuk çabuk.
Ay elma.
Buldum.
Hepsini açtı. Tamam koy çabuk.
Ay.
Evet süper.
Ne?
Ay.
Bütün kartlar açık şu an. Devam devam. Hadi bir tane daha. Bir çift daha bulun.
Kaç bulduk?
Bitti mi?
Bul bir tane daha.
Buldum.
Bilmiyorum kaç.
Tamam. Bakalım. Ay ben de bilmiyorum şu an gerçekten.
Torpil yapıldı bugün.
Bir, iki, üç, dört,
Kaç tane bulduk?
beş, altı, yedi, sekiz.
Yine sekiz.
28.
Bir tane daha bulmuştum ben. Ya da bunu almıştım ben.
Sen sanki bulmuştun bir tane Mira ya. Sanki bunları buldun.
Kedi buldum oraya koydum.
Dokuz. Evet. Çok şükür ya Rabbim. Allah'ım dokuz taneyi buldun. Çok şükür Mira.
Ben beş tane buldum annem dört tane buldu.
Evet sen beni geçtin.
Evet, bravo.
Ben daha fazla buldum.
Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkürler.
Çok güzel yarıştık. Yani canla canla başla el pençe deli divane bir ekip çalışması oldu değil mi Özge Hanım?
Aldım. Evet.
Bunun içinde yok.
E tabii onun içinde yok. O benim çünkü. <laughs> E, Miracığım iyi günlerde kullan. İstersen kendin kullan, istersen arkadaşına hediye et. Sen bilirsin. İstersen de arkadaşlarınla oyna.
Okula götüremeyiz ki.
Evinde oynarsın.
Arkadaşım eve gelmiyor.
E bilmiyorum artık onu da siz bir orta yolu bulursunuz.
Kardeşinle oynarsın anneciğim.
Ya da seninle oynarım yine geçerim seni.
Benle oynarsın, kardeşinle oynarsın.
Evet. Özge Hanım neler hissettiniz?
Güzel ya çocukluğuma döndüğüm gibi bir şey. Bir de bizim zamanımızda böyle şeyler pek fazla yoktu. Biz daha çok böyle çamurdan e, şeyler yapıp oynardık.
Evet. Bebek.
Güzel. Şimdiki çocuklar çok şanslı gerçekten.
Çok güzel. Aslında sadece çocuk olmaya gerek yok bence bunları oynamak
Evet.
Ben bu
için.
Yani
oyunu da biliyorum.
Gördüğünüz gibi yetişkin olarak da bizim
evet.
Ben bu oyunu da biliyorum.
böyle oyunları sürekli oynamamız gerekiyor. Çok güzel. O zaman iyi günlerde kullanın diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Haydi şöyle gel bir de kameraya el salla.
Çok sağ olun.
Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay. Pengu Toys'un ana sponsorluğunda Eda'nın İddiası'nın bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya yepyeni oyunlarla, iddialarla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Pengu Toys'un sunduğu EDA'NIN İDDİASI sona erdi.